Partimiz sürekli halkın gündemini konuşurken yeni bir saldırı ve yeni bir hamle ülke gündemini meşgul etmeye başladı. Sayın Bahçeli önce bir el sıkıştı, ardından geldi şu yan odada bir kürsüde Abdullah Öcalan'ı meclisteki o kürsüye, kendi konuştuğu kürsüye davet etti. Gelsin bu kürsüden, Dem de o kürsüyü kullanıyor, bu kürsüden çağrı yapsın dedi. Bir kere o kürsüye Dem kürsüsü demenin o kürsünün meclis kürsüsü olduğu gerçeğini, yani Türkiye'deki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bahçede de yapılsa bir açıklama, bunun yasama ve denetim faaliyeti olduğu anayasal bilgisini bir kez daha hatırlatmak, vatandaşlarımızla paylaşmak isterim. Dedi ki gel bakalım buraya ve gel bakalım buraya ve bir açıklama yap. Sonra da umut hakkından yararlan. O günden bugüne Türkiye bir gündemle çalkalanıyor. Recep Tayyip Erdoğan'a geçen hafta yaptığım çağrı şuydu. Konuş. Bahçeli'nin sözlerini paylaşıyor musun, paylaşmıyor musun konuş. Bu çağrımızdan birkaç gün sonra Devlet Bahçeli'yi övgü dolu sözlerle sahiplendi. Yani bu projenin aralarında bir fikir ayrılığı olmaksızın hazırlandığını, Devlet Bahçeli tarafından sunulduğunu, kendisinin de belli bir süre suskun kaldıktan sonra buna sahip çıktığını netleştirdi. Bugün de, bugün de Sayın Bahçeli yaptığı konuşmada aynen şu ifadeleri kullandı. Dem grubuna gelsin, bizim kürsüyü alsın diyor. Umut hakkından istifade etsin. Sözümün arkasındayım. Teklifimde ısrarlıyım. Tabular kalktıkça, ezberler bozuldukça, statükü delindikçe, insanlar birbirine dürüst davrandıkça, içlerinden geçeni özgürce söyledikçe bir anlaşma ve bir mütabakat noktasından diğerine küçük adımlarla ilerlemek çok daha kolaydır diyor. Ve esas bunu ömrüm boyunca saklayacağım, ağzındaki baklayı çıkarıyor. Belki siz buradayken tam duyamamış olabilirsiniz.
Birbiriyle huzura kavuşamayanlar, birbirleriyle bir arada yaşayamayanlar Türkiye'nin ayrımcılığını nasıl giderecek? Ben eşitlik yok, Kürtler eşit hissetmiyor, Kürtler ayrımcılığa uğradığını hissediyor dediğimde buna laf edenlere söylüyorum. Devlet Bahçeli diyor ki Türkiye'nin ayrımcılığını nasıl giderecek? Ve devam ediyor. Nasıl bir arada yaşayacak? Bu kapsamda lazım gelen anayasal düzenlemeyi yapmak. Bu kapsamda lazım gelen anayasal düzenlemeyi yapmak. Önümüzdeki görevler arasında olmayacak mıdır? Devlette devamlılık, siyasette istikrar, Türkiye yüzyılının inşası için Sayın Recep Tayyip Erdoğan güvencedir, milletin sevdalısıdır, tecrübesi ve birikimiyle bize göre tek seçenektir diyor. Ve konuşmasında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha seçilmesi doğal ve doğru bir tercih değil midir diyor. Şimdi bütün Türkiye duysun ki neymiş yaptıkları, bir kere söyledikleri şuymuş. Kürt sorunu yoktur. Kürk sorunu vardır. Recep Tayyip Erdoğan'ın Kürt sorunu, Kürk sorunu vardır. Ne Türk, ne Kürt, ne Alevi, ne Sünni. Bunların dost kaygısı yoktur. Dostluk projesi yoktur. Bunlarca dostluk sorunu, dost sorunu yoktur. Recep Tayyip Erdoğan'ın post sorunu vardır. Postunu bırakmak istememektedir. O kadar ki, o kadar ki sırf Recep Tayyip Erdoğan geçmişte balda tuz bulunmaz, bir tek senden Cumhurbaşkanı olmaz dediği Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha aday olabilsin, bir kez daha seçilsin diye anayasa değiştirmekten, bunun için de gerekirse Abdullah Öcalan'ı bile meclise getirmekten bahsetmektedir. Samimiyet budur.